Tropikal Toprak'tan herkese merhaba. Arkadaşlar bugün toprakta mantarla mücadeleyle alakalı bir videomuz olacak inşallah. Çünkü bu konuyla alakalı da çok sorularımız oluyor. Herkesin mesaj yazıp öğrenme yerine biz bir video hazırlayalım ki herkes bu konunun içeriğini öğrensin maksatlı hazırladığımız video olacak inşallah. Arkadaşlar yeni dikim ağaçlarda biliyorsunuz hayvan gübresi mecburen kullanılmazsa olmaz. Bizim için en azından öyle ki diğer ekim yapan birçok arkadaşlar şeyi kullanmıyor. Hayvan gübresini kullanmıyor. Neden? Mücadelesi zor, ot mücadelesi var, mantar mücadelesi var vesaire. Biz hayvan gübresini kesinlikle kullanıyoruz arkadaşlar. Doğal torf da aynı zamanda, yani yeşil gübre de kullanıyoruz. Onun için mantarı hastalıklar elbette tabii ki oluyor. Dolayısıyla ağaçlarda sıkıntılar meydana geliyor. Arkadaşlar bizim bu ekim çukurlarına bu ağaçlar ekeli aşağı yukarı bir 5-6 ay oldu. Mayıs, Haziran gibi sıcakların başlamasıyla popülasyonlar başlıyor. Dolayısıyla her ağacı arkadaşlar damlamayla vermek tabii ki olabilir. Onda da sıkıntı yok ama biz vahşi olarak ya vahşi sulamayla beraber vermemizin sebeplerinden birisi daha derinlere insin, her tarafa dağılsın maksatlı yaptığımız bir eylem. Siz de aynı şekilde vahşi sulamayla yapmanız daha uygun olur diyeceğim ki biz böyle yapıyoruz, faydasını görüyoruz. Kovaya önce ilacımızı karıştırıp ölçüye doğrultusunda tabii. Bizim kullandığımız ilaç arkadaşlar, tabii bu toz bir ilaç. Toz bakteri ilacı, mantar ilacı. Toz ölçekler var arkadaşlar. Yani toz ilacı ölçeceğimiz ölçekler var. Kesinlikle sıvı ölçekle bunu ölçemezsiniz. Bundan bilginiz olsun. Tarımcı arkadaşımızın aklına gelmeyebilir. Size söylemekte belki kafası karışık olabilir ya da o an telaşeli olabilir. Toz bir ilaç bu arkadaşlar. Sıvısı da var. Toz kullandığınız ilaçları mutlaka ki şeyle ölçün. Toz ilaç ölçekleriyle ölçün ki en doğrusu budur. Arkadaşlar şimdi bu toprakta oluşan bakteriler tabii ki kılcal köklere her zaman zarar veriyor. Ki bunun mücadelesi mutlaka ki verilmesi lazım. Verilmezse arkadaşlar bu ağaçlarda kurumalar, sararmalar vesaire eylemlerin olduğunu görürsünüz. Onun için de işte birisi der kireç ver, birisi der göktaş ver, birisi bordo bulamacı ver. Herkes bir akıl verir. Ondan sonra toprağınız da ölür. Toprağınızda organik madde de bitmiş olur arkadaşlar.
Bu da en akıllı ve en çözüm olabilecek bir eylem var. Gördüğünüz gibi vahşi sulama sistemi ile, yani hortum yardımıyla ya da başka bir şeyle biz uğraşıyoruz. Çünkü ağacın tanesi bizim bir belli bölüm 25 lira, belli bölüm 150 lira gibi, şu sebepten dolayı bu kadar rakam uçuklukları var arkadaşlar. Belli bölümde mango var, belli bölümde lime limon var, belli bölümde avokado var gibi olduğundan dolayı hani aralıklı fiyat ölçekleri verdim. Bizim için bu ağaçlar değerli. Değerli olduğundan dolayı da hepsini teker teker böyle sulandırıyoruz. Gördüğünüz gibi mantar ilacını ve bu şekilde vermeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, mantarı ile hastalıklarla mücadele etmezseniz hep çevrenizde bilgi kirliliğiyle ağaçlarınızı öldürürsünüz arkadaşlar. İşte bu mesela birçok insan şunu söylüyor ki birçok insan da ona uygulatıyor. Ben faydasını gördüm diyor ama 5 sene sonra ne olacağını bilmiyor. Sönmemiş kireç uygula, ağacın düzelir. Doğru. Sönmemiş kireç <laughs> 1-2 sene ağacını düzeltir. Ondan sonra o ağacının hayrını gör. 3 sene sonra ya da 5 sene sonra o ağaçtan hiçbir adam olmaz. Olmadığını da görürsünüz zaman iş işten geçmiş olur arkadaşlar. Kesinlikle tüm ağaçlarınıza hayvan gübresini kullanın. Bunun ne olduğu önemli değil. Solucan gübresi de olur, solucan gübresi de olur. İnek gübresine kadar herhangi bir hayvan gübresi ekim çukuruna uygulamak zorundasınız. Başkası başka bir şey diyorsa bu bir düşünmek gerekiyor ki organik madde yoksa bir toprakta organik madde siz hiçbir şekilde herhangi bir ağacın meydana gelmesi ya da meyve vermesi söz konusu olamaz arkadaşlar. Tabi organik madde sadece hayvan gübresiyle oluşmaz arkadaşlar. Bizim <clears throat> ekim çukurlarına çektiğimiz videolar var. Özellikle lime limon ekim çukuru hazırladık. Video şeyimiz de var, kanalımızda var arkadaşlar. Oraya girip bakarsanız orada organik madde yükseltici hususlardan en başta gelenlerden birisi Leonardit. Biz Leonardit arkadaşlar her ekim çukuruna mutlaka uyguluyoruz. Yani minimum 10 litre, kilo demiyorum arkadaşlar. Çünkü bu biliyorsunuz Leonardit'in nem oranı var. Nem oranı olduğundan dolayı kesinlikle gübre ve Leonardit gibi olaylar şeylerde, ürünlerde kesinlikle kilo kullanılmaz arkadaşlar. Kilo lanse edilmez vesaire. Hep litredir. Mutlaka ki litre hesabından görülür. Dolayısıyla biz de mutlaka bir ekim çukuruna 10 litre Leonardit'i kesinlikle uyguluyoruz. Eğer ki maddi olanağımız yeterli değilse de bir sene bekliyoruz arkadaşlar. Ki zaten organik maddeyi yükseltmezsek bu ağaç 3 sene geriye gidiyor. Ya sararıyor ya bir hastalığa bulaşıyor vesaire, aynı çocuk gibi ya da yetişmiş insan gibi, nasıl görürseniz, nasıl düşünürseniz öyle. Arkadaşlar Organik maddeyi yükseltmenin önemi bir şey dememe gerek yok. Tarımla uğraşan tüm arkadaşlarımız bunu bilir. Dolayısıyla organik maddeyi yükselttiğinizde mantari hastalıklar mutlaka ki olur. Bunda hemfikiriz. Bunda sorun yok ama organik maddeyi yükseltmemiz için de hayvan gübresi şart. Mutlaka vermemiz lazım. Kim ne dediği ben anlamam. Ben yapıyorum. İşte uyguluyorum. Hiçbir sıkıntı da görmüyorum. Görüyorsunuz ağaçlar yemyeşil. Sarı ağaç, sarı mı değil. Her zaman böyle olacak. Ki mantari hastalıklar ilacını mutlaka ki kullanın arkadaşlar. Ve hayvan gübresi, solucan gübresi fark etmiyor arkadaşlar. Cebinize bağlı. Solucan gübresi biraz pahalı. Eğer maddi durumunuz iyiyse solucan gübresi kullanın. İnek gübresi ya mutlaka ki bir gübre kullanın ki bu ağaçlarınız mantari hastalıklardan korunsun. Yani koruma şeyi ilaçla. Organik madde yükselterek ileriki günlerde kimyevi gübre de vereceğimizden dolayı bu kimyevi gübre arkadaşlar organik maddesiz kesinlikle çalışmaz. Bundan bilginiz olsun. Organik madde şart. Organik maddenin oluşabilmesi için de saydığım hususlar önemli. Leonardit arkadaşlar, Leonardit'i kesinlikle ekim çukurlarına uygulayın. Leonardit şaheser bir ürün. Araştırın. Hangi marka ile alakalı bir bilgi veremeyeceğim. Ama pH'i düşük bir Leonardit olsun. Biz her zaman 5-7 kullanıyoruz. Çünkü bölgemizde bulabildiğimiz 5-7. 5'in altında bulabilirseniz arkadaşlar çok şahane olur. Olağanüstü olur. Bundan bilginiz olsun. Arkadaşlar kesinlikle ağacınız gerilediğinde, sarardığında ya da kötüye gittiğini gördüğünüzde bilgi kirliliğiyle arkadaşlar tedavi uygulamayın hiçbir şekilde ağaçlarınıza. Bilgi kirliliği inanın sizi hep geriye götürecek. Ben hep öyle yaptım. Her zaman zarar gördüm. Dolayısıyla tarımcı arkadaşlar da aynı şekilde bundan muzdarip. Muzdarip oldukları husus da şu. İşte önerdikleri şey, okumuş insanı dinlemektense piyasada boş konuşan ve bilgi kirliliği yapan insanları dinlemek tercih ediyor insanlar. Çünkü geçici bir çözüm bulmuş. Bu geçici çözümle kendi ağaçlarını düzelttiğini düşündüğünden dolayı insanlar da buna inanıyor. Ve uyguluyor. 5 sene sonra ne olacağını bilemiyor. Arkadaşlar hiçbir şekilde mantari hastalıklara hiçbir şekilde sönmemiş kireç kullanmayın. Bu bir yanlış. Bu yanlışın Yanlış diye söylediğimin doğru olduğunu, bunun hatasını, cezasını gördüğünüzde anlarsınız. Bundan bilginiz olsun ki sizin ağacınız bizim ağacımız. Milli bir servet. Emek çekiliyor. Herkesin emeği var bunda. Fidanı yetiştirenden şu arkadaşlar, şu damlamanın hortumunu buraya gelmesini sebebiyet doğuran insanlara kadar. Onun için tarımcı arkadaşlarımıza biraz ağacınızla alakalı bilgi verirseniz nasıl yapabilirim hususunda inanın size gerekli hususu anlatacak. Mantar hastalığı arkadaşlar hiçbir şekilde bakteri ilacının dışında geçirdiğiniz, bakteri ilacının dışında uyguladığınız her şey geçici çözümlerdir. İnanın geçici çözümlerdir. İleriki yıllarda o ağacınız gidecek yani ölecek. Başka alternatifi yok. Ki sebebini anlattım. Bakın arkadaşlar. Yani şu organik madde olmazsa bu tarladan hiçbir şey olmaz. Bakın. Bakın hayvan gübresi. Her tarafı hayvan gübresi. Bu ağacın tabanına 1 metreye kadar hayvan gübresi. Ekim çukuru nasıl olur? Nasıl hazırlanır? Bunda bir videoda anlattım. Eğer izlemeyen varsa onu izlesin. Eğer zarar görürse ben kanalım her zaman açık. Telefonum da var orada. Ben arasın, söylediklerin yanlış mı desin, sana yazık desin. Bu kadar emin konuşuyorum. Bilgi kirliliğiyle arkadaşlar ağaçlarınızın geleceğini köreltmeyin. Biz deniyoruz. Şöyle göstereyim. Bu aşağıya doğru komple bu ağaçlarla doğru arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Bakın. Her taraf bu fidanlarla dolu. Ben sadece gezebildiğim noktaları size gösteriyorum. Bakın şu bir Meyer limon. Bakın arkadaşlar. Ne kadar hoş. Ve her sene biz buna uyguluyoruz bu mantar ilacını. Ha bu sene komple sürdük. Tekrar organik madde ekledik toprağa. Sürdüğümüzden dolayı dökme suyla verelim daha hoş olur düşüncesindeyiz ki dökme su biliyorsun arkadaşlar etrafının her tarafını yayılıyor. Damlama belli noktalarda bazen istediğiniz noktaya ulaşmayabiliyor ama bu şu şekilde dökme suyla yapılan mantarı mücadele her zaman doğru ama tabii 1000 tane ağacınız varsa bu biraz zor ama yapın, masraf ediyorsunuz başında, sonra küçük bir masraftan çekiniyorsunuz ve her şey bitiyor. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz meyve tutumunu? Ne kadar hoş. Bakın.
Mayıs ayındayız arkadaşlar. Bu mücadelelere vermezsek bu ağaç adam olmaz. Gördüğünüz gibi bu 3 yaşında bir Mayer limon. Diğer tarafta lime var. Her çeşit turunç var. Avokado var. Mango var arkadaşlar. Mücadelemizi doğru yapalım ki karşılığını alalım arkadaşlar. Çünkü karşılığını almak için bu kadar uğraşıyoruz. İstihdam ediyoruz. Doğru uygulamamız gereken hadiseyi tekrar söylüyorum arkadaşlar. Biraz dolambaçlı dolambaçlı oldu. Arkadaşlar mantari ilaçlar, mantari mücadelede kesinlikle sönmemiş kireç, göktaş gibi. Ya göktaş kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama onu kesinlikle çok bilinçli olmanız lazım. Göktaş herkes bilir, sıkıntılı bir ürün. Yani gramını şaşırırsanız göktaş çok yakıcı bir özelliğe sahiptir. Bundan bilginiz olsun. Göktaş kullanılır. Ama ben kullanmayın diyorum, ona gerek yok. Mantar ilacı var arkadaşlar. Bakteri ilacı var. Sadece bunun için üretilmiş. Dolayısıyla bunu kullanalım arkadaşlar. Kullanmasanız da siz bilirsiniz. Biz edindiğimiz tecrübelere göre bakın hepsi yeni fidan. Görüyorsunuz damlamaları yeni döşenecek, damlamaları döşemeden vahşi suyla ilaçlamalarını yapacağız. Yapıyoruz. Bunlar hepsi yeni fidan arkadaşlar. <clears throat> Bir mantar ilacı kullandık zaten bundan 4-5 ay önce. Ekerken. Aralık ayında ektik. Gördüğünüz gibi ne kadar homojene. Görüyorsunuz meyveyi arkadaşlar, küçük fidan. Çünkü istediği vitamin alıyor. Organik maddesi tam. Leonardit keçi gübresi, doğal torf altında var. 1 metre kepçeyle uyguladık. Uyguladığımız şekli şemali anlattık. Lime limonun ekimi var videomuzda. Onlara bakın arkadaşlar. Bunlar bedava. Bir internet paranız var. Ödeyeceğiniz zaten o sisteminizde var. Dolayısıyla kaybınız yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ha, burada gelmişken bir detay daha size göstereyim. Video biraz uzun olabilir. Yapacak bir şey yok. Bakın arkadaşlar, şu dikileri gördünüz mü? Bakın. Şimdi bu dikilerin altı ekim çukuru hazır. Bakın buralara mango ekilecek arkadaşlar. Ama mango fidanlarımız daha küçük. Biz ithal mango pek ekmiyoruz. Kendi yetiştirdiğimiz ya da yerli bulursak ekiyoruz ki yerli bulamadık. Bizde de yok. Sattık ne varsa, hiçbir şey kalmadı. Ekmeğe de kalmadı. Ki bizim toprağımıza başkasının toprağı arkadaşlar. Dolayısıyla bakın arkadaşlar, ekim çukuru oluşturuldu. Bakın buranın altı tam 1 metre aşağıya kadar Kepçe yardımıyla kazıldı. 20 litre leonardit, 20 litre keçi gübresi, 20 litre doğal torf ya da yeşil gübre. Yeşil gübreyi biliyorsunuz. Doğal torf biz dağlardan topluyoruz. Kendimiz de yapıyoruz. Bunun oluşumu ile burada ekim çukuru oluşturdu ve yeri belli arkadaşlar. Bu kuru ağacın yerini mango alacak. Gelecek sene 2022 sezonuna girişti arkadaşlar. Bakın bir sene önceden hazırladık biz bu çukuru. Neden? Ektiğimiz ağaç sıhhatli olsun diye. Mantarı mücadelemizi de yaptık. Bu ağaç olmayan yere mantar ilacı uyguladık arkadaşlar. Bunları yapın. Ağacı ekip o kadar masraf edip öldürmeyin ağaçlarınızı. Dolayısıyla inşallah bizim edindiğimiz tecrübeler size de fayda sağlar. Size sağlanan fayda bizim ekonomimize döner. Dolayısıyla sizde de bir akıl fikir edinmek için uyguladığımız şeyleri biz size anlatmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Ama uygularsınız ama uygulamazsınız ama kesinlikle kireç uygulamayın. Mantar ilaçlarında kime danışırsanız danışın, bu işi bilen kireç toprağın düşmanıdır. Ani çözümleri yaparsınız. 2 sene 3 sene sonra başınızı bela alırsınız. Bundan bilginiz olsun arkadaşlar. Ektiğiniz ağaçların hayrını görün inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.